Selam arkadaşlar. Bugün sizlere yine bir para kazanma sitesi göstereceğim. Bu site diğer sitelere göre daha anlaşılır ve daha basit. Para kazanması da daha kolay. Öncelikle siteye benim verdiğim linkten kaydolursanız bir dolar ile başlıyorsunuz. Bir, yani bir dolar bakiye ile başlıyorsunuz. Ben şimdi bu linki açıklama kısmına koyacağım. Siz oradan nasıl geçeceğinizi öğreteyim. Ben bu linki açıklama kısmına koydum. Siz tıkladıktan sonra böyle bir ekran çıkacak. Devam et diyeceksiniz. Burada bekleyeceğiz bir üç dört saniye. Linke git deyip geri tuşuna basacağız. Evet, şimdi linke git dedik. Bakın böyle diyor, gördüğünüz gibi şimdi bir dolar talep edin diyor. Siz bunu talep edeceksiniz. Sonra uygulamaya Google ile giriş yapacaksınız. Giriş yaptıktan sonra karşınıza böyle bir ekran çıkar muhtemelen. Siz buradan soldaki üç çizgiye basacaksınız ve burada download kısmı var. Buraya bastıktan sonra download for Google Play, pardon orada değildi. Şu Android A P K var. Oraya basacaksınız. Oradan bir uygulama indireceksiniz. O uygulamayı telefonunuzda kurun. Kurduktan sonra ben uygulamayı kurmuştum. Hemen bir giriş yapalım. Nerede? Aynen. Uygulama bu. Bu siteye verdiğim link üzerinden gireceksiniz. Sonra bu uygulamayı o siteden indireceksiniz gösterdiğim yerden. Sonra bakın giriş yaptığınız an çalışmaya başlıyor site. Sizin böyle ekranınız sürekli açık kalarak para kazanacaksınız. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Sadece böyle mesela girdiniz. Burada ekranınız çalışmaya başladı. Geri çıkabilirsiniz. Ben de referans olarak birinin linkinden girmediğim için şu an bende sıfır dolar var. Siz benim linkimden girdiğiniz an bir dolarınız olacak. beş dolar olduğu zaman da parayı çekebiliyorsunuz. Bakın benim burada trafik shared diyor. Yani internet, ne kadar internetim harcanmış onu gösteriyor. Yaklaşık yaklaşık olarak burada nereden baksanız bir herhalde on megabayt falan gitmiş, yanlış hesaplamadıysam. Siz de böyle mesela akşam yatmadan açık koyarsanız sabaha kadar açık kalır. Sonra burası artık arttıkça sizin buradaki bakiyeniz de artacak. Sonra beş dolar olduğu zaman çekebilirsiniz.
Onun dışında invite a friend diyor. Yani buradaki sizin davet linkiniz. Bunu paylaşarak gelenlerden de para kazanabilirsiniz. Mesela arkadaşınıza kim geldi? Siz arkadaşını davet ettiniz. Mesela oradan kim geldi diyelim. Bir arkadaşınız geldi. O bir dolar kazanacak. Ve sen de arkadaşının kazan ne kadar kazanırsa yüzde on kadar bakiye kazanıyorsun. Mesela arkadaşınız on dolar kazandı diyelim. Siz de bir dolar olarak bakiye kazanacaksınız ama bu arkadaşınızdan eksilmeyecek. Bu site böyleydi arkadaşlar. Sorularınız olursa yorumlara yazın. Ben orada sizlere yardımcı olacağım.